<sighs> Wow! Willkommen! Willkommen! Ich bin Adel! Ich bin Adel! Vurulmak aşı. İlk doz. Öğrenmek Almanca. Ben bilmemek çok değil yani. Siz Türkler ne demek? Aşı. Biz dememek öyle. Vurduk. Vurulduk. Willkommen. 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 Chat. Willkommen. Huh. Dediler çok fazla kültür içermek, sadece Alman değil, ben öğrenmek, bütün kültürler. Teşekkür ederim. Willkommen. Merhaba chat, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Her şey yerli yerindedir. Ben gittim ve aşı vuruldum. Almancayı lisede öğrenememiştim. Lanet, god damn it. Almancayı lisede öğrenemedim arkadaşlar. Sonra gittim bir tane BioNTech denen bir şey varmış. Dediler ki devlet tarafından bedava kurs. Dedim ki ulan ben şimdi gittim lisede bizim Almanca hocası Morno falan izliyordu. Gerçekten adam yani artı on sekiz şeyler izleyip yanlışlıkla da okulda açmıştı. Böyle yan, e, aynı U S B belleğinde adam tutuyormuş kenarda, yanlışlıkla şöyle bak. Gidecek Almanca P D F'i açacak. Almanca P D F'ini açarken adam yanlışlıkla o artı on sekiz şeyi açıyor, klasörü açıyor. Bütün okulun ortasında ve böyle oluyor akıllı tahtada. Siktir oluyor ve kapatıyor adam ve bozuntuya vermiyor. Sonra adamı şikayet ediyorlar ve okuldan attırmaya çalışıyorlar. Ya o yüzden düşünün benim Almancam şu ana kadar ne kadar kötüydü. Çünkü nasıl Almanca hocalarıyla yani öğrenmeye çalıştım ben Almancayı. Adam gidip U S B'sinde Morno falan tutuyordu.